Evet arkadaşlar, herkese yeni videodan merhabalar. Şu anda Kocaeli Kandıra Kefken Mahallesi'nde bulunan projemizin inşaat alanındayız. Bugün 29 Mayıs Pazartesi. Buradaki projemize bugün başladık. Öncelikle projenin detaylarını daha sonra farklı videolarda anlatacağım. Çünkü çok karmaşık ve büyük bir proje. Ama şu an projenin üzerinden geçmek istiyorum. Daha sonrasında bugün şantiyede neler yapıyoruz onu anlatacağım sizlere. Şöyle projeyi sizlere göstereyim. Bak şöyle gösterir misin? Evet, projemiz 13 parselden oluşuyor. 13 ayrı villa yapılacak. Bu villanın şu anda görüyorsunuz parsel yerlerini gördünüz az önce. Buradaki 13 parsele de 13 aynı villa yapılacak ve hepsi birlikte yapılmış olacak. Tabii bunun projelerine yeni başladık. O yüzden şu an sadece istinatla ilgili çalışmalarımız var. Şimdi istinatlarda neler yapılıyor, biz bugün neler yapacağız, bunları anlatacağım sizlere. Geçelim. Evet, şu an taş istinatımız yapılıyor. Ustamızı gösterebilir miyiz? Evet, taş istinatımız görüldüğü üzere şu anda devam ediyor. Biz arka taraftan başlamıştık. Şu yan parselin duvarından başlamıştık. Temel genişliğimiz yaklaşık olarak 1-1,5 metre arası temelden başlamış olduk. Şimdi yukarı kadar devam edeceğiz. Şöyle biraz daha yakına gelir misin Fuat? Evet. Dediğim gibi şu arka taraftaki siyah üstü ustamızın olduğu yerden başlayacağız. Daha sonrasında yukarıda ağacın olduğu yere kadar devam edeceğiz. Daha sonrasında ise sağdan devam edip yolla birleştirmiş olacağız. Buradaki istinatta önemli olan eğimi düzgün ayarlamak ve temeli düzgün bir şekilde sağlam yere ulaşmak. Biz burada olabildiğince aşağı alt zemine indik ve sağlam olan zemini bulduk ve oradan taş duvar istinatına yapmaya başladık. Şöyle biraz daha yakından göstereyim sizlere. Tam kolay gelsin.
Sağ olasın.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor ya.
Her şey yolunda mı?
Aynen, her şey yolunda.
Tamam. Arka taraftan başlamıştınız değil mi?
Evet, arka taraftan başlamıştık.
Biraz daha yakına gelebilir misin? <clears throat> Tamam. Şimdi oradan başlayıp yukarı kadar aynı kodda devam edeceğiz.
Yukarı aynı kota devam edeceğiz. Aynı seviyeden, aynı genişlikte devam ediyoruz.
Hı hı. Tamam. Temeli düzgün bir şekilde oluşturduk herhalde değil mi?
Aynen.
Sağlam zemine ulaştık.
Zemin sağlam.
Tamam. Eğimi veriyorsunuz değil mi?
Eğimi de verdik.
Tamam.
Ona göre yani sonra da duvar üstüne yükseltebilsek yine tekrar kurtarma şansı var yani, iyidir.
Anladım. Tamam. O zaman her şey yolunda diyorsun. Size kolaylıklar diliyorum.
Aynen, her şey yolunda yok. Sağ olasın.
Evet arkadaşlar, şu anda ustalarımız çalışıyor. Duvar yükseldikçe bizler de sizlere bunları detaylı olarak anlatacağız zaten. Evet, şu anda taş malzememizi de göstermek istiyorum. Taş malzememiz şu arka tarafta. Taş malzemesi oradan buraya taşınıyor.
Tabii şu anda biz taş malzemelerimizi duvarın yapıldığı hizada koyduk. Daha sonrasında ustalarımız rahat bir şekilde alıyor. Eğer böyle bir durum yoksa da kepçe sürekli olarak burada bulunmak durumunda kalıyor. Kepçe yardımıyla duvarın bitimine kadar işlemler devam etmiş oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar, buradaki çalışmalarımız devam edecek. Burayla ilgili çok güzel bir proje ortaya çıkacak. Ben de detaylarını mutlaka sizinle paylaşacağım tüm adımları. Ama bugün anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Detaylı videolar dediğim gibi çekmeye ve sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Taş istinatın yapılması çok önemli. Çok iyi bir şekilde dikkat edilmesi gerekiyor. Adımların iyice kontrol edilmesi lazım. Bununla ilgili de detaylı videolar zaten paylaşıyorum. Paylaşmaya da devam edeceğim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.